İhtilafın Kur'an'da, sünnette devamlı zemmedildiğini görürsünüz, kötülendiğini görürsünüz. Hiçbir şekilde ihtilafı medheden, öven bir ifadeye rastlayamazsınız. Ne Kur'an'da ve ne de sünnette. Ama öyle bir konuma getirilmiş ki ümmetin ihtilaf etmediği hiçbir şey kalmamış. Hatta bakarsınız ki okutulan okullarımızda, medreselerde bu mevzu üzerinde on kavil vardır. İhtilaf edilmiş. Bu mevzuda şu kadar ihtilaf edilmiş. Bu mevzuda bu bunu, bu bunu, bu bunu diyor diye. Din bir ihtilaf sepeti niteliğinde sunuluyor. Şimdi bizim ihtilafta vuku bulmamız başka bir sorun. Ama ihtilafı halletmedeki yöntemimizin ele alınmayışı başka bir sorundur. Mutlak ihtilaf edeceğiz, noksan anlayacağız. Yanlış anlay- anlayacağız. Ama o zaman da ne yapılması gerektiği bize öğretilmiştir. Tutuyoruz sonra o denli bir noktaya gelmişiz ki hatta kurtulamadığımız bu ihtilafı, içinden çıkamadığımız bu be, e, musibeti, belayı, bataklığı hoş gösterme gibi bir yöntem seçilmiştir. Allah Resulüne böyle bir sözü nispet etmeye kadar varmışlardır. Yani ümmetimin ihtilafı rahmettir sözüne kadar bunu getirmişlerdir. Bazıları biraz insaflı davranmış, öyle diyelim tabi bunun yanında, alimlerin ihtilafı rahmettir denilmiş. İhtilafın vukuunu biz mümkün görürüz. Ama katiyetle ihtilafı övmeye yeltenmemek gerekir. Hiçbir zaman ihtilaf yanlış bir amel, yanlış bir iş örnek niteliğinde sunulamaz. Bu denli aşırılığa gidersek Allah'ın, Resulünün zemmettiği bir şeyi, kötülediği bir şeyi övme noktasına kadar gidebiliriz. Bakıyorsunuz, ileride mevzusu gelecek. Mealcilik mantığı açılınca bu mantık öyle olmuş ki herkes Kur'an'ı istediği gibi anlayabilir.
İstediği gibi yaklaşabilir. Gayet normal. Hatta bu ihtilaflara bazen bu da hak, bu da hak, böyle de olur, böyle de olur diye, diye, diyebiliyoruz. Öyle oluyor ki KURAN herkesin kullandığı ham maddesi oluyor. İtikadi sapmalardaki tayfelere baksan, Kur'an'ın ayetlerini birbiriyle çakıştırıyorlarsa en azından birisinde bir haksızlık, yanlışlık var. İkisinde de olabilir. Aynen haricilerle mürciyede olduğu gibi. Birisinde biraz daha fazla, birisinde az da olabilir. Birisi bir şeyi, Kur'an'daki olan bir şeyi toptan inkar ettiyse, birisi yakışık almayacak şekilde kabul etmiştir. Aynen Cehmiye ile Müşebbihede olduğu gibi. KURAN bunların ham maddesi olmuş. Anladınız mı? Yani sözlerine geçerlilik kazandırmak için belki hiç alakası olmayan bir ayeti alıyor. Ben bundan bunu anladım diyor. Öyle bir konuma geliyor ki e, elhamdülillah sözlerindeki güzellik kadar, söz güzel söz çünkü bir yerde, ama yüzünde o güzellik görünmediği için sırıttığı anlaşılıyor. Bu fakir bunu böyle anladı diyor. Bu fakir bunu böyle anladı diyor. Cidden fakir. Ama Allah'ın dinini anlamada fakir. Burayı da açmadan tekrar dönelim. KURAN bu toplumda ham madde haline gelmiş. KURAN bize yeter sözleri ki zamanımızda çokça duyduğunuz sözlerdir. KURAN bize yeter sözünü onlar da bunu kullanıyorlar. Ömer'in radıyallahu anh, Ayşe radıyallahu anh'ın KURAN bize yeter sözünü mücerreden alıyorlar. Bu sözde bir çirkinlik görünmüyor. Çirkinlik daha sonra geliyor. KURAN bize yeter diyenler, insanları buna yönlendirmeye çalışanlar, biz de deriz KURAN bize yeter. Ama onların anladığı gibi anlamıyoruz. Ve ters de düşünüyoruz. Onlar KURAN bize yeter diyenler, hiç başka bir şeye ihtiyaç yoktur diyenler, Kur'an'ın e, Kur'an'dan sonrakini halkın tepkisine göre ayarlayarak dozajını dengeliyorlar.
Allah Resulü'nü, onun sözlerini, Kur'an'ın beyanı olan sözleri saf dışı etme gayretine giriyorlar. Neden? Kuran bize yeter diyen on, yirmi, otuz, elli tane kitap yazan var. Eğer Kuran bize yeter değilse senin o kitaplarına ne ihtiyaç var? Kur'an'dan başka bir şeye ihtiyacımız yoksa senin sözüne ne ihtiyaç var? Demek ki burada Kur'an'a, Kuran bize yeter, başka bir şeye ihtiyaç yoktur derken kendilerine orada bir yer boşaltmışlar. Ve kendilerini oraya koymuşlar, oturtmaya çalışmışlar. Kuran bize yeter diyorsa o zaman Kur'an'ın dışında hiçbir şey getirmeden bize Kur'an'ı anlatması gerekir ki bu mümkün değildir. Başka bir arkasından gelen, bunu da Kuran denildiği zaman zihnimizdeki hemen yankılanmada bunlar bizim aklımıza gelmelidir. Yani Kur'an'ın önünden ve arkasından hiçbir batıl gelmez ve hiçbir şekilde de Kuran ihtilafa kaynak değil ve ihtilaf ona nispet edilemez. Kur'an'da hiçbir şekilde şüphe ve teşviş düşünülemez. Yani bizi şüpheye götürecek, anlaşılmayan muğlak bir şey yoktur. Katiyetle bu şekilde bırakılmamıştır da.